Merhaba Nehera'nın dostları. Bu video saat sıfır sekiz sıfır sekizde mi çıktı karşına, yoksa son zamanlarda sık sık sıfır sekiz sıfır sekize mi denk geliyorsun? Her ikisi içindi. Haydi açılımımızı yapalım. Oo, kalbinde duyguların biraz dengesiz mi bu aralar? Birine karşı hislerin var ama bunu kontrol edemediğini mi düşünüyorsun? Kafanın karıştığı bir dönemdesin. Eskiden çok sıkı sıkıya tutunduğun bir şeyden vazgeçmen gerekiyor. Belki bir ilişki, belki bir alışkanlık. Evren sana diyor ki bırak. Çünkü yeniye yer açmalısın. Yakında sana meydan okuyacak olaylar var. Ama sen dimdik ayakta kalacaksın. Haklı olduğun yerde savaşman gerekiyor, biliyorsun bunu zaten. Ama ben sana diyorum ki sen bu mücadeleden güçlü çıkacaksın. Güçlenerek, kazanarak çıkan olacaksın. Yani özetle diyor ki saat sıfır sekiz sıfır sekiz sana. Kalbini arındır. Gereksiz yüklerden kurtul ve inançların için savaş. Evren senin yanında. Kendi iç gücüne güvenme zamanı.